Oğlum eşyadan buraya nasıl geldik amına?
Gereksiz sansür.
Aklımda sayısız cevapsız çınlama, biri beni mi anıyor, seviyorum sanıyor. Zaman
Seviyorum seni.
zaman zaman lazım. Sihirli değil
Hayır.
İçinde hiç aşk yoksa. Ne dese inanmadın, yürek yandı, aldırmadın, yoruldu kaç kere yüzüne s**miyor dedi, duymadın.
Kimseye verme, tek sen ömürlük.
Bu olmamış.
Bir günlük iyi günde kötü günde.
Aklım daha çok şey var.
Bakıyorum uzaklara, gözler var, irili ufaklı ışıklı.
Dirdin kendini bana hiç sorma. Bundan sonra sana gözüm gibi ben bakarım.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim,
arar bulurum yine seni sikerim.
Cenneti değişmem saçının teline, ömrümün yettiği kadar seni.
Bilirsin insanoğlu aslında değişmez.
Bu ne olmaz ki, normal bize de küfür etse sorun değil yani.
Hatalarla öğrenir, korkularla gelişmez.
Ender abi.
Ve usansam desem de bu sondur. Aşk dediğin çıkmaz sokak, bitmeyen bir yoldur.
Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle s**eyim bize ne lazım?
Kaldı yine
ismi. Hayır.
Ucunda sonradan gelir hep aklım başıma. Baktım kaldım gözlerinin içine. Kaçtım kaldım gözlerinin içine.
Bu olmamıştı ama ya.
Kaçırdım gözlerini, bıraktın ellerini.
Ceren ablanın ileride
Gelsen ne güzel, görsen ne güzel, seni her şeyden çok sevdim. Ah bir görsen sen de sen bundan başka yok derdim.
Bu güzel olmuş.
Aşk biliyor senin adresini, gel benden yak Ateşini bana bırak gerisini.
Doğru bu arada.
Senin gelmelerini gitmelerini Ölmelerini, bitmelerini, öpmelerini, kesmelerini.
Sikerim sikerim.
Sen çatapat ben topatan. Kalk gidelim.
Bu olmaz ki mesela yani ceza küfür etse ne olur ki?
Benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy seni s*** rap yetmedi goy goy.
Etsin hocam.
Bir dakika
Bence normali öyleymiş.
Seni var ya
Acayip sikeceğim.
Zamandır kaybettiğin o kalbin yerini sana göstereceğim.
Vazgeçmem
Yine sikmek.
Yüreğim ateşe döner sönmekten. Kazanamayan birileri tabi tabi kim s**iyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi, sözlerine koyup attığın o taşlar kafama değil bak s**me geldi.
<laughs>
Sabah olunca açık gel bekliyorum. S***de aşk var bir ben duyuyorum. Kalbimde taşla yapamam biliyorum.
Duygusal şarkılara çok komik oluyor ya.
Abi yalana hiç gitmiyor ya. Çok tuhaf geliyor yani.
Çılgınlık edip seni sevdiğimi söylesem alay edip güler misin, yoksa sen de sever misin?
Seni siktim.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sen keşke desen bana ya.
Sen de böyle
Hiçbir şeye değişmem. Aşkla bakan gözlerini.
Bu olmamış.
Bu göz olmuyor ya.
Göt olmuyor.
Göt olmuyor aynen.
Aynen.
En son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi.
Aynen aynen.
Bak bu olmuş.
Aynen.
Hayda.
Kim utanır?
Ay.
Tadına doyum olmaz.
Oğlum çok yakışıklı adam ya. Ne zaman yaşlanacak acaba takribi?
Benden daha genç ama.
Hangi gönül uslanır? Ah, senle oyun
Bu olmaz. Olmamış. Olmaz yani.
Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun, o güzel gözlerini
Bak.
Olmuyor.
doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun, niye beni sevmiyorsun?
Bu.
Kime
Hayda.
Ya.
bağlandıysam ayrıldı yollar.
Bu kim lan?
S**medim kimseyi ben hiç bu kadar.
Bir miyiz senle yoksa hiç miyiz? Yüzüme baka baka umutlar, yüzüme baka baka yalanlar.
Bak bu sözlerin lafta kalırsa senin o tabii tabii sevdim.
<laughs> Bu çok iyi.
Hayda.
Bu çok iyi olmuş.
Bu çok uyumuş. Sarıl bana sıkı tutun öyle gidelim. Deli deli s**işelim ölüp bitelim.
Hayda.
<laughs> Abi o göz göt olmuyor ya gerçekten.
Abi çok.
Güzel.
Aynen.
Yalnız bir şey fark ettim.
Hı.
Tarkan'ın şarkıları harbi güzel ya.
Kanka harbiden ya.
Evet.
Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.